Arkadaşlar, İngilizce konusu. Ya arkadaşlar, İngilizce öğrenmek için maruz kalmak gerekiyor. Aslında hepimiz 3-5 kelime biliyoruz sağdan soldan öğrendiğimiz şeyler ama ya gidip bir bakkala mesela ekmek alırken how much diyemiyorsun yani İstanbul'da, İzmir'de bir yerde. O yüzden senin dili kullanman gerekiyor. Yani Türkçeyi unutup sadece bunu kullanman gerekiyor. E bu en basit nasıl oluyor? Ya ben Tayland'dayım. Bunların ana dili mesela İngilizce değil. Ama kız arkadaşımla İngilizce konuşuyorum. Yani İngilizce konuşmaya maruz kalıyorum. Konuşmak zorundayım. E ne oluyor? Bu seni geliştiriyor. Öğrenmek zorunda hissediyorsun kendini. E Türkçeyi unutuyorsun. E bu sebeple de başlıyorsun İngilizce konuşma. En kolay partnerle öğreniliyor arkadaşlar. Yani bunun için tabii ki de mesela hani yurt dışına çıkın demiyorum ama sosyal medyadan filan kendinize yabancı bir işte partner bulabilirsiniz İngilizce konuşacağınız. Erkekler için zaten kadın bulduğunda İngilizce öğrenme kısmı çok daha basitleşiyor. Çünkü erkek çok daha fazla fokuslanıyor İngilizceye konuşmak için. Bir de İngilizceyi böyle perfect konuşmanıza gerek yok. Günlük dili öğrenin yeter. Kız arkadaşımla ben şu anda İngilizce konuşuyorum. Mesela 30 yıl hiç eğitimini almadım İngilizcenin. 30 yıl sonra şu anda da işte 32 yaşındayım. Son 2 yıldır işte İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Özellikle son bir yıldır. Şu anda da mesela kız arkadaşımla güzel bir ilişkim var ve İngilizce konuşuyoruz yani. Ve hani sen her gün konuştukça, işte tekrarladıkça bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Türkçe konuşurken aklınıza mesela Türkçe gelmiyor, İngilizce söylüyorsunuz. Çok acayip bir şey ama İngilizce konuşmak için en basit yöntem partner arkadaşlar, haberiniz olsun.